O, yararlı olmadı mı o ayrı bir konu ama bu e, istikamet olarak gördüğünüz, ortaya e, vurguladığınız şeye uygun değil gibi geliyor bana. Hemen de e, bu meslektaşlarımız dönebilecekler mi? E, tamamen intibak edebilecekler mi? Doğrusu kuşkuluyum. Bunu vurgulamak istedim. Çok teşekkür ederim.
Hocama katkılarından dolayı ben de çok teşekkür ediyorum. Efendim, sempozyumu düzenleyen Türkiye Muhasebe Uzmanları Derneği'ne Sayın Başkan Sabri Tümer nezdinde emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İçinde bulunduğumuz salonunu şu anda kullanmakta olduğumuz İstanbul Ticaret Üniversitesi rektör hocalarına, dekanlarına çok teşekkür ediyorum. Ee, ben de Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yılını kutluyorum. İnşallah bir daha o günleri yaşamayız. Hepinize bu oturuma katıldığınız için, dinlediğiniz için, verdiğiniz değerli katkılar için çok teşekkür ediyorum. Sen kongrenin başarılı geçmesini, bundan sonraki oturumlarda da başarılar diliyorum. Saygılarımızla efendim.
Bizler de teşekkür ediyoruz konuşmacılarımıza. Ve konuşmacılarımıza plaketlerini TÜRMOB Denetim Kurulu Başkanı, aynı zamanda Yeminli Mali Müşavir Sayın Nazım Anıl sunacak.
Şey, e, beş e, şey, ha, plaketler ha, biraz öne al. Bak, tamam. Oturumu şimdi alıyoruz. Ondan sonra.
Tamam.
Şey, abi ben abi.
Sabri abi. Sabri Başkan.
Sayın Başkanım.
Sayın Başkan.
Eski başkan, yeni başkan. Ben şöyle bu tarafa doğru gelin. Şöyle kar... Heh, geç, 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 geç. Bir kişi daha alırsak tamam. Çok teşekkür ederim.
Tüm konuşmacılarımıza.